Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni ikon günlükleri geldi. Burayı inceleyeceğiz. 2, 4, 5 tane ikonumuz var. Drogba'yı falan görüyoruz. Güzel. Şimdi bunu incelemeye gireceğiz. Xavi'miz de var. Ama ondan önce ben bir paket açalım yapayım abi. Az önceki videoda yapamadık. Bundan önceki videomuzda ikinci haftayı inceledik arkadaşlar. Bedava Rodri'yi de alabiliyorsunuz. Onu da inceledik. Şimdi. Evet. Şimdi 4000 acaba? Gelse atılabilir, paketi sallayın. 99 105. Şuradan bir yapalım. Hem yeni Ronaldo'muz geldi. Yani ne diyorsunuz, tek de Ronaldo falan, bak söylerken içim güldü. Gelir mi? Tek de falan böyle. Haydi bismillah. Abone olan kullanıcılar için abi. Siz de abone olun, like atın, güzel çıksın. Hadi Portekiz. Yapma bak, stoper deme bana. MDO. Inter Miami'den. Bir an Rodri mi geliyor dedim. Hadi canım. Sen ciddi misin? 103 Busquets geldi lan. Ama benim MDO'm zaten 103'lüktü. Bu adam da 103'lük. Ne yapacağız şimdi abi? Kim geldi lan? Nerede o adam? Lan Mascherano geldi. Üzerindeki Desiliti gelse ya da abi Marquinhos gelse iyiydi ya. Olmadı bu ya. Ha, Ronaldo pakette yokmuş ki zaten oğlum. Biz boş boşuna seviniyoruz bir de ya. Ulan keşke var ya. Ya da Desiliti falan gelse iyiydi ya. Yapacak bir şey yok. 103'lük adamı çıkarttık da. Dur videoya gireceğim de bizim adam zaten 103'lük Marquez. Şu an bassam 107 olacak adam. Yani. Neyse yedekleri atarız onu da ya. Yapacak bir şeyim yok abi. 105 gen olduk. Hayırlısıyla teşekkür ederim. Eyvallah. Şu sol beklemeye değişecek abi bizim. Sonrası Allah kerim, bakacağız. Şimdi asıl videomuza gelelim. Mutlu oldum sabah sabah da. İşime yaramayacak adam çıktı gitti ya. Evet. İkon günlüklerin ana kısmındayız. Oo, mağazaya git diyor. Burada ne var? Hazır gelmiş, hemen şunu açayım, ben bunu unutuyorum. Şimdi tamam, mağazayı sallayın. Mağazada bir şeyimiz yok. Şimdi burada duyuru kısmımız varmış abi. Duyuru dediğimizde galiba her hafta, evet, Black. Kimmiş ki Black? Bir daha mı duyuru diyeceğiz? İçin günlük renkleri oyna. Evet. Kırmızı, siyah ve 6 numara. Kırmızı, siyah, 6 numara. Bu adam kim acaba? Hemen okuyun dediğimizde aynen. Burada şimdi bize bilgiler verecek bu adamın kim olduğunu. Şimdi 6 numara Xavi desem kırmızı siyah ne alaka? Evet, Baresi'ymiş arkadaşlar, kırmızı siyah. Burada haberlerimiz var. Evet, şurada etkinliklerimiz var. İlk Baresi geldi bizim. Kırmızı ruhlar veriyor. Evrensel fiş de veriyor. Şöyle ileriye doğru gittiğimde buradan 91 Baresi'yi veriyor. 6. ruh. Bir tane bundan veriyor.
Ha, bunu direkt ikonları yükseltmek için kullanıyormuşuz. Keşke yüksek verse. Ve bir de yüzlük evrensel fiş veriyor. Güzel. Ya şu mağazada ne var? Yani mağazada bir şey... Oo, Black Friday takası gelmiş. Oo. Da. 30 bine şu üçünden birini veriyor. 30 bine. Black Friday puanları. Bunu nereden bulacağız? Black Friday puanları 105 iken. Black Friday için burada... Aa, buradaymış. Aa, parayla her şey. Ana 3000'e burada da veriyormuş lan. 2000'e de veriyor. Ha, bu satılabilir. Oğlum güzel bir şey ver lan. Dur bunu diğer videoda da yayınlayalım. Boş verin. Video çıksın. Black Friday mağazası diye. Abi bizde video çıksın. Tamam şimdi bu tamam. Şimdi bak ana 101 baresi veriyor takas için. 100 tane bunun takas yapabiliyoruz. 100 ya da bunu takas yapabiliyoruz. 6, 7, 8, E. Oğlum bayağı iyi etkinlikmiş lan. Bunlar ne şimdi? Allah Allah. 6'da şimdi şey var. 6'da 102 genlik var ve burada baresi var. Baresi takas edebiliyoruz. Bakalım nasıl takas edebiliyoruz. Temel ikon baresi, siyah ruh lazım. Oradan siyah ruh alıyoruz. Kırmızı ruh lazım. Bir de 6 tane 6. ruh lazım. O zaman bu adamı alabiliyoruz. İyi lan, stoper 101 aslında mantıklı. Ve bunlar da açılacak arkadaşlar. Yüzlük açılacak. Yüzlük açılacak. Aynen öyle. Tamam, anladım. Anladım abi. Güzelmiş. Vallahi bayağı bir güzel. Şimdi bilet cüzdanına bakalım. Ha, buradan da işte ruhları alıyoruz. Bir gelsin. Aynen. Aynen. Bak. 6. ruh, 7. ruh. Bunlar da format. Peki üstüne tıklayıp alabiliyoruz mu bir şeyler? Yok, bu sadece bizim neyin ne olduğunu gösteriyor. Güzel. Ana bölümde de her gün yeni bir tanesi açılacak abi. Ona göre buradan her gün yenilenecek. Hemen okuyun dediğinizde burası açılacak. Bayağı güzelmiş. Ben sevdim. Harbiden de iyi. Şimdi şöyle 8'e falan bakalım. Umarım güzel olur. Alırız yani. Ama şu Black Friday'ı da bir videoda değineceğim, bekle geliyor. Onu da kaçırmayın. Tam şu 6'da dursun. Hadi görüşürüz abi. Bu da böyleymiş. Güzel bir etkinlik gelmiş.